Fiilimsiler isim fiiller, sıfat fiiller ve zarf fiiller olmak üzere üç gruba ayrılır. Aldıkları ek onların hangi tür fiilimsi olacaklarını belirler. Mame eki isim fiil yapar. Bu eki alan bir fiil isim fiil görevine geçer. Fakat bu ek sadece isim fiil eki olarak karşımıza çıkmaz. Mame eki olumsuzluk eki olarak da kullanılır. Bazı fiiller mame fiilimsi ekini aldığı halde zamanla fiilimsi olma özelliğini kaybeder ve bir nesnenin, bir varlığın adı haline gelebilir. Bu tip kullanımlar kalıcı ad veya kalıplaşmış isim olarak adlandırılır. O zaman bir tane fiilimsi bulacağım. Bir tane olumsuzluk eki bulacağım. Olumsuz yazdım. Bir tane de ne bulacağım arkadaşlar? Ee, kalıcı ad bulacağım. Bakalım. A şıkkına baktım. Çatma kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Çatma derken olumsuzluk var. Duyduklarını araştırma görevi verilmiş, e, duyduklarını araştırma görevi verilmiş sanki diyor ikinci cümlede. Araştırma derken burada ne var arkadaşlar? Fiilimsi var. Yormadan, usanmadan seveceğim seni diyor. Buradaki madanlar arkadaşlar zarf fiil ekidir. O zaman cevabım Adana olamaz. Çünkü kalıcı ad bulamadım. Gelelim diğerine. Pandemi süresince durmadan yedim diyor. Yine burada madan arkadaşlar e, zarf fiil ekidir. Bunu da eledim. Geldim C'ye. Bütün gün koşmasına rağmen yorulmak nedir bilmiyor. Bakalım burada mak derken isim fiil var, fiilimsi var. Susma ne olur demiş ikincisinde. Olumsuzluk eki var. Gece yediğimiz dolma mideme oturdu galiba derken dolma kalıcı isim olmuş. Bu da var. Dolayısıyla aradığım C şıkkıdır. Bu metindeki fiilimsi sayıları aşağıdaki grafiklerin hangisinde doğru gösterilmiştir diyor. Arkadaşlar fiilimsiler biliyorsunuz isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiil olarak üçe ayrılıyor. Ben de burada başlıklarını yazayım. İsim fiil yazdım, sıfat fiil yazdım ve zarf fiil yazdım. Şöyle küçük bir tablo oluşturdum. Fiilimsileri buldukça birer tane çizik koyacağım arkadaşlar altlarına. Okumaya başlayalım. Çocukların çantalarını alıp derken ıp zarf fiildir, bir çizik. Okula gelişlerini derken geliş, ış, iş isim fiil ekiydi. İsim fiile bir çizik. İzlemek demiş. Makmek isim fiil ekiydi. Yine arkadaşlar isim fiillere bir tane çizik. Devam edelim. İnsana ayrı bir huzur veriyor. Kimisi telaşlı, kimisi neşeli, koşan, bakın burada an eki var. Dolayısıyla sıfat fiile bir çizik. Yavaş yavaş yürüyen, yine en eki var, sıfat fiile bir çizik.
Heyecandan önüne bakamayan çocuklar derken yine an sıfat fiil ekim, sıfat fiile bir çizik daha. Çocuklar. Okul kapısından girer girmez r mez eki arkadaşlar zarf fiildir. Dolayısıyla zarf fiile bir çizik. Doğruca sınıfa yönelen derken yönelen sıfat fiildir. Sıfat fiile bir çizik. Ya da okula gelince derken ınca ince zarf fiildir. Zarf fiile bir çizik. Okul önünde bekleyen çocuklar derken bekleyen sıfat fiile bir çizik. Çünkü en sıfat fiil eki. Her biri ayrı bir dünya. Hele de ders sonrası teneffüs zili çalınca derken ınca zarf fiildir. Zarf fiile bir çizik. Bu dünya ayrı bir şekle bürünür. Sınıftan birden savaşa gidercesine, casına, cesine arkadaşlar zarf fiildir. Çizik koydum. Koşan çocuklar dediğim yine burada an sıfat fiildir. Devam edelim. Var. Sağa sola bakmaksızın, maksızın arkadaşlar neydi? Yine zarf fiil ekiydi. Zarf fiile bir çizik daha. Dışarı koşan çocuklar dedim. Yine bir tane koşan çıktı karşıma. Sıfat fiilde eksimi koydum. Gelecek günlerimizin derken gelecek arkadaşlar burada yine sıfat fiildir. Büyük insanları bunlar. Bunlara söyleyecek hiç kötü bir sözümüz yok derken söyleyecek, ecek, acak ne ekiydi arkadaşlar? Sıfat fiil ekiydi. Yine bir tane sıfat fiili eksi koydum. Sözümüz yok dedim. Neden mi? Onlar ki bilgiye susamış, kendilerini öğretmenlere teslim etmiş insanlar derken e, teslim etmiş yine arkadaşlar burada sıfat fiildir. Bir tane daha sıfat fiile çizgi koydum. Bir tane de şurada sıfat fiilim var. Bunu çizmeyi unutmuşuz. Susamış derken bu da sıfat fiil. Bir tane de sıfat fiile e, eksi koydum. Şimdi hepsini sayalım arkadaşlar. İsim fiiller kaç tane olacakmış? bir, iki. Bakıyorum. C ve D elendi. Bunlar da üçer tane göstermiş. Şimdi geldim zarf fiili saymaya. Sayıyorum zarf fiili. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zarf fiil çıktı. Sıfat fiilleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. on bir tane de arkadaşlar burada sıfat fiilim ortaya çıktı. Dolayısıyla hangi şık bana daha yakın gözüküyor? Tas tamam A şıkkı benim doğru cevabım gibi gözüküyor. Burada da iki tane isim fiil, on bir tane sıfat fiil ve altı tane zarf fiil bulunmakta. Dolayısıyla cevabım Adana'dır.
Yine grafikli tablolu bir soruyla karşı karşıyayız. Uzaktan eğitim süresince dersleri E B A'dan takip eden öğrenciler, fiilimsiler konusunda uzun metinlerden oluşan örnekleri zaman yetersizliği nedeniyle çözemediklerini ifade etmişlerdir. Öğretmen bu konuyu telafi eğitimde yer vermiş ve konuyu oyunlaştırarak ele almıştır. Şurada bir metin var. Öğretmen öğrencilere sizden metinde yer alan fiilimsileri bulmanızı istiyorum. Bulduğunuz fiilimsileri tabloya yerleştirdiğinizde her doğru cevap için on puan alacaksınız. En fazla fiilimsiyi bulan e, bu oyunun galibi olacaktır demiştir diyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. E, ben bakayım hangilerine şu metni okumadan bile çözebilirim bunu. Seçil, Anıl, Yücel ve Ümran var. Bakalım bulduğu kelimelerin hangisi fiilimsi, hangisi fiilimsi değil. Girdiğimiz derken sıfat fiildir. Tamam. Yazdıkları derken sıfat fiil. Tamam. Unutuşlarınız derken isim fiil. Tamam. Unuttuklarımız derken sıfat fiil tık tik tamam. Doya doya derken zarf fiil. Başlarız derken çekimli fiil. O zaman bu bir hata yaptı. Okumuştum derken arkadaşlar burada da yine çekimli fiil. Bir tane daha hata yaptım. Kahraman derken bu bir sıfat fiil değildir, isimdir. Bu bir hatadır. Katarız derken yine arkadaşlar bir çekimli fiildir. Yazarlar derken şurada bazı yazarlar diyor, bunu kabul etmiş. E bu da isimdir arkadaşlar. O zaman e, bir takım hataları oldu. bir, iki, üç, dört, beş tane yanlışı oldu. bir, iki, üç, dört, beş tane doğrusu oldu. O zaman beş doğru diyelim buna. Geldik Anıl'a. Oturup derken oturup nedir arkadaşlar? Zarf fiildir. Tamam. Girdiğimiz kelimesi nedir? Sıfat fiildir. Yazdıkları sıfat fiildir. Unutuşlar isim fiildir. Unuttuklarımız sıfat fiildir. Başlarız nedir? Bir çekimli fiildir arkadaşlar. Fiilimsi değildir. Eledim. Oluşturulan tamam sıfat fiil. Açar açmaz armez zarf fiil. Güzel. Ancak e, bir bağlaçtır arkadaşlar. Yanlış vermiş. Yazarlar isimdi demiştik. Başına kelimesinin fiilimsilerle alakası yok. Gerçek kelimesinin alakası yok. Katarız kelimesinin alakası yok. Doya doya kelimesi zarf fiildir. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yanlış yaptı. Bakalım doğrularına. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane doğrusu var arkadaşlar. Buraya da sekiz yazdım.
Yücel'e geldim. Oturup nedir arkadaşlar? Zarf fiil. Yazdıkları sıfat fiil, unutuşlar isim fiil, unuttuklarımız sıfat fiil, hatırlattıkları tık eki sıfat fiil, okurken zarf fiil, ister istemez zarf fiil, yaşanan sıfat fiil, oluşturulan sıfat fiil, açar açmaz zarf fiil, olduğuna duk arkadaşlar burada. Nedir sıfat fiil? İnanmaya nedir arkadaşlar? İsim fiil, ma iki girdiğimiz nedir? Dik, sıfat fiil, doya doya zarf fiil. Bakın Yücel'in bulduğu bütün kelimeler neymiş? Fiilimsiymiş. Toplamda kaç kelime bulmuş? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. on dört. Açık ara Yücel birinci gibi arkadaşlar. Bakalım diğerine de oturup Ümran'a bakıyoruz yani. Oturup zarf fiildir. Tamam. Yazdıkları sıfat fiil. Unutuşlarımız nedir arkadaşlar? İsim fiil demiştik. Unuttuklarımız sıfat fiil, hatırlattıkları sıfat fiil, okurken zarf fiil, ister istemez zarf fiil, yaşanan sıfat fiil, oluşturulan sıfat fiil, açar açmaz zarf fiil, olduğuna nedir? Dık dik, sıfat fiil, inanmaya, ma isim fiil, girdiğimiz dik neydi? Sıfat fiil. Tamam. on üç tane buldu. Problem yok. Ama on dördüncüsünde başlarız derken bu nedir? Çekimli bir fiildir arkadaşlar. Çekimli fiildir. O zaman toplamda on üç tane de Ümran bulmuş. En çok bulan, en çok doğruyu yapan Yücel hepsini doğru bulmuş. Dolayısıyla C şıkkım doğru olacaktır arkadaşlar. Fiilimsiler, isim fiiller, sıfat fiiller ve zarf fiiller olmak üzere üç gruba ayrılır. Aldıkları ek onların hangi tür fiilimsi olacaklarını belirler. Bu eklerden bazıları sözcüğü fiilimsi yaparken bazıları bu özelliği vermez diyor. Buna göre numaralanmış cümlelerin hangisinde fiilimsi eki alan sözcük fiilimsi görevinde değildir diyor. Bakalım. Beklenmedik bir anda ayrılı, e, ayrılık gelip çatsa. Şimdi gelip derken zarf fiil var. Beklenmedik derken beklenmedik an sıfat fiil var dikte. Burada bir problem yok. Birinci cümleyi eledim. İkiye, e, ikiyi bırakalım, üçe bakalım. Olgunlaşmış elmalar derken mış sıfat fiil ekidir. Eledim. Burada da var arkadaşlar. Dörde de baktım. Anlaşılmaz ifadeler derken anası mezar dikecekmişten sıfat fiilim var. İfadeler ismim yüzüme bakıyordu diyor. Bunu da eledim dolayısıyla. Şimdi geldim ikiye. Dondurmanın hepsini ben gelene kadar yemiş, bitirmişler. Burada dondurma isim fiil eki almış fakat artık bu kalıcı ad haline gelmiş. Dondurma bir kalıcı isim olmuştur. Dolayısıyla artık e, fiilimsi görevinde kullanılmıyor bu isim. Cevabım ne olmalı arkadaşlar? iki olmalı. Burada yanlışlıkla ikiyi elemişiz ama üçü elememiz gerekirken ikiyi elemişiz. Cevabım Bursa.
Özel bir kurumun düzenlediği bilgi yarışmasına katılan Anıl Berkin Deniz ve Yusuf'a mavi, pembe, yeşil ve sarı kartlar dağıtılmıştır. Yönergeler doğrultusunda ellerinde bulunan renkli kağıt ile cevap vermeleri istenmiştir. En çok doğru cevap veren kişi yarışmayı kazanacaktır. İsim fiil kullanıldığında pembe, sıfat fiil kullanıldığında mavi, zarf fiil kullanıldığında yeşil, fiilimsi özelliğini kaybeden sözcük kullanıldığında turuncu kartları kullanmaları istenmiştir. Öğrencilerin verdiği cevaplar aşağıda gösterilmiştir diyor. Bakalım. Sen giderken karanfiller sarıydı diyor. Giderken nedir arkadaşlar? Zarf fiildir. Yeşil kullanmam gerekir. Diğerlerine hiçbir şey yapmıyorum. İkiye baktım. Gitmekle gitmemek arasında kararsız kaldı. Mek eki arkadaşlar nedir? İsim fiil ekidir. O zaman pembe kullanmam lazım. Pembe kullananlara artı koydum. Devam ediyorum. Sevmek istisnasız tüm kalpleri yumuşatır. Burada mek yine arkadaşlar isim fiildir. O zaman pembe ile gösterilmesi lazım. Pembe olanlara artı koydum. Diğer cümleye baktım. Yaramaz çocuklar gibiydi hayallerimiz. Yaramaz derken mezmaz e, sıfat fiil ekiydi. O zaman mavi hepsi kullanmış. Hepsine artı koyduk. Geldik sonuncuya. Okunacak kitaplar listesi iyice kabardı. Epey kabardı diyor. Acak ecek neydi arkadaşlar? Sıfat fiil ekimdi ve mavi ile göstermem gerekiyordu sıfat fiilleri. O zaman Anıl'a artı koydum. Diğerlerine bir de Berkin'e artı koydum. Diğerlerine artı yok değerli arkadaşlar. Baktığımda en çok Anıl'ın artısı var. Bütün soruları doğru cevapladı. Dolayısıyla bu yarışmayı hangi öğrenci kazanmıştır dediği için A şıkkındaki Anıl kazanmıştır. Fiilimsi diye burada bir tekerleme vermiş arkadaşlar. Bakalım. Fiil değilim, fiile benzerim, isim kökünden türemem, fiil kökünden türerim, isim sıfat zarf olurum, cümleleri birleştiririm, sana kolaylık olsun, eklerimi bul benim. Burada da fiilimsi eklerini vermiş. Bana soruyor ki, görselde verilen bilgilere göre aşağıdakilerin hangisinde fiilimsi türlerinin tamamına yer verilmiştir? Yani isim fiil, sıfat fiil ve zarf fiilin hepsi vardır diyor. Bakalım, insan doğası gereği kendi eksikliklerini, zayıflıklarını görmez. Görmez burada olumsuzluk eki, mezar dikecekmişten aklınıza gelmesin. Görse de bunları tarafsız bir şekilde değerlendiremez. Ancak aynı kusurları başka birinde fark edince derken arkadaşlar burada ince nedir? Zarf fiil ekidir. Z'yi koydum. Tamam. Virgül. O kişiyi hemen yargılar. Oysa insanın başkalarını doğrudan yargılamaması gerekir diyor arkadaşlar.
Burada ma diyelim ki isim fiil, tamam. Çünkü hakikat aynası kendinde tutulduğunda zor durumda kalabilir. Burada arkadaşlar sıfat fiil bulunmuyor. Sadece zarf ve isim fiil bulunuyor. Bu yüzden bunu eledim. A değil cevabım. B'ye bakalım. Söz oyunlarından uzak bir şiiri vardır şairin. Onun içtenliği yalınlığa götürür şiirini. Yalınlığı da çarpıcılığa. Konuşma üslubuyla şiir söylemek derken mek burada isim fiil. Onu yazdım. Her baba yiğidin harcı değildir. Sözün balını bulup çıkarmak. Yine up zarf fiil, çıkarmak isim fiil. İsim fiil tekrar yazdım. Gerçek şairin işidir. Bu nedenle bu şair gerçek bir şairdir. Gördüğünüz gibi burada da zarf fiil yok. Dolayısıyla bunu da elemem lazım. Eledim. Geldim C'ye. Pierre Bourdieu Fribourg Üniversitesi'nde yaptığı bir açılış diyor arkadaşlar konuşmasında. Şimdi tık yaptığı derken sıfat fiil var. Açılış derken ış isim fiil söz konusu. Konuşmasında derken konuşma yine isim fiil söz konusu. Şöyle diyordu. Düşünceler ürünü oldukları üretim alanını beraberinde götürmedikleri, yine dik var sıfat fiil için bağlamlarından koparılarak arak eki var zarf fiil. O zaman buldum sayılır. Dolaşıma giriyor. Özellikle çevirilere gönderme yine isim fiil, yaptığı yine sıfat fiil. Bu konuşmasında yine isim fiil. Bir eserin başka bir dile çevrilme yine isim fiil. O dilde yayımlanma, okunma, tartışılma süreçlerinin önemli konusu, önemi konusunda okuyucuyu uyarıyordu. Gördüğünüz gibi C şıkkında arkadaşlar zarf fiil de var, isim fiil de var, sıfat fiil de var. O zaman aradığım cevap C'dir. Sıfat fiillerle kurulan sıfat tamlamalarında sıfatın nitelediği isim düşerse bu, bu tür sıfat fiillere adlaşmış sıfat fiiller adı verilir. Adlaşmış sıfat fiiller oluşurken isimde ek varsa ek de sıfat ile birleşir. Örneğin geziye gidecek öğrenciler burada toplansın cümlesinde geziye gidecek öğrenciler ifadesi sıfat fiildir. Yani sıfat tamlaması aynı zamanda. Geziye gidecekler burada toplansın cümlesinde geziye gidecekler ifadesindeki öğrenciler ismi düşmüş ve bu ifade adlaşmış sıfat fiil olmuştur. Bakalım. Ne diyor? Buna göre aşağıdaki dergi kapaklarından hangisinde adlaşmış sıfat fiil örneği vardır? A'ya bakalım. Gökyüzündeki trafiği düzenleyenler. Burada var gibi arkadaşlar. Düzenleyenler sıfat fiile benziyor. N eki var. Normalde ne olması gerekirdi? Trafiği düzenleyen yazalım. Düzen, düzenleyen İnsanlar olması lazımdı değil mi? Yazalım, yazdık insanlar. Buradaki arkadaşlar insan ismi düşmüş. Lar eki ismin e, çekim eki nereye gelmiş? Fiilimsinin sonuna eklenmiş. Düzenleyenler şeklinde olmuş. Dolayısıyla düzenleyenler nedir arkadaşlar? Adlaşmış sıfat fiildir. Benim aradığım cevap Adana. Bakıyorum. Dünden bugüne gözlük diyor. Burada adlaşmış sıfat fiil yok. Zaten sıfat fiil de yok. C'ye baktım, oyuncakların öyküsü. Burada da arkadaşlar sıfat fiil yok. Ee, D'ye bakalım. Uçak nasıl uçar? Burada da bir sıfat fiil söz konusu değil. Önce sıfat fiili bulmam lazım benim adlaşmış fiili bulabilmem için. Dolayısıyla burada B, C ve Denizli'de zaten sıfat fiil de yok. Buradan da yola çıkabilirsiniz. Ayrıca A şıkkında adlaşmış sıfat fiilin nasıl yer aldığını da açıklamış olduk. Cevabımız Adana. Bu dizelerle ilgili üç tane yargı vermiş. Diyor ki bize yargılarından hangileri söylenemez? Bakalım. Birincide üç fiilimsi türüne de yer verilmiştir. İkincide isim fiil ve zarf fiile örnek bulunmaktadır. Üçüncüde adlaşmış sıfat fiil örneği yer almaktadır demiş. Yaşamak şakaya gelmez diye başlamış. Yaşamak derken isim fiil bulunuyor arkadaşlar. Artı koyalım isim fiile. Şakaya gelmez. Burada gelmez olumsuzluk eki arkadaşlar. Geniş zamanın olumsuzu. Bu yüzden ben bunu sıfat fiil alamam. Büyük bir ciddiyetle yaşayacaksın derken de acak burada nedir arkadaşlar? Gelecek zaman ekidir. Sıfat fiil eki değildir. Eledim. Bir sincap gibi mesela, yani yaşamanın dışında ve ötesinde. Hiçbir şey beklemeden. Beklemeden burada nedir? Zarf fiil ekidir sevgili gençler. Meden, madan. Zarf fiil dedim. Buna da artı koyalım. Yani bütün işin gücün yaşamak olacak. Olacak burada yine gelecek zaman ekidir. Ee, sıfat fiil eki değildir. O zaman sıfat fiil yokmuş sevgili arkadaşlar bu bu şiirde. Nazım Hikmet'ten alınan bu şiirde. Bakalım şimdi yargılara. Üç fiilimsi türüne de yer verilmiş mi? Hayır. İsim fiil ve zarf fiil var. O yüzden buraya eksi koydum. İsim fiil ve zarf fiile örnek bulunmaktadır. Bulduk örnekleri. Yanına artı koydum. Adlaşmış sıfat fiil örneği yer almaktadır. Arkadaşlar ben adlaşmış sıfat fiili bulabilmem için öncelikle sıfat fiil var mı bunu bulmam lazım. Şiirde sıfat fiil yok. E, dolayısıyla adlaşmış sıfat fiil de bulunmamaktadır. O zaman buna da eksi koydum. Hangileri söylenemez diyorsa bir ve üç söylenemez. Cevabım C şıkkıdır.